Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim Cebe. Amasya Üniversitesi lisansıma devam ediyorum. The Milenyum kanalımızda Doğru Bildiğimiz Yanlışlar programı ile sizlere telefonun icadı hakkında bilgi vereceğim. yüz kırk dört yıl önce bugün ilk telefon görüşmesi yapıldı. Sesi elektrik dalgasına daha sonra tekrar sese çeviren ve telefonun ilk örneği sayılan cihaz bin sekiz yüz elli dört yılında İtalyan mucit Antonio Meucci tarafından icat edilir. Hayatı açlık ve sefalet içinde geçen Antonio ne yazık ki patent için gerekli olan iki yüz elli doları toparlayamaz. Tüm bunların üzerine bir de hastalıklar eklenince yataklara düşer. Karısı Meucci'nin makinalarını üç kuruşa eskiciye satar. Meucci toparlanıp ayağa kalkınca satılan icadının peşine düşer ancak telefonun prototipini satın alan kişi kimliğini gizli tutmuş ve ortalıktan kaybolmuştur. Bu zat yüz kırk sekiz yıldır telefonun mucidi olarak bilinen Alexander Graham Bell'dir. Bell, cihazın temel çalışma prensibini çözdükten sonra "Beyler toplanın, telefon yaptım" diyerek basın mensuplarını evine doldurur. Yan odada diğer cihazın başında bekleyen yardımcısı mister Watson'ı arayarak "mister Watson, buraya gelin, sizi görmek istiyorum" der. Katılımcıların şahitliğinde bu olay tarihe ilk telefon görüşmesi olarak geçer. Bu çalıntı buluşuyla büyük bir şöhret ve servetin sahibi olan Bell, yalanının resmi olarak ortaya çıktığı iki bin iki yılına kadar telefonun mucidi olarak anılır. iki bin iki Haziran'ında A B D Temsilciler Meclisi tarafından Antonio Meucci'ye iade-i itibar yapılıp "Tamam tamam sen buldun telefonu" denilse de o dönemin insanları çoktan ölmüş, iş işten geçmiştir. Bu olay tarihin genelde kazananı yazdığının ve hadiselerin her zaman çok yönlü olduğunun fevkalade bir örneğidir. Meucci, emeğinin üstüne yatan namussuza haddini bildirmek üzere dava açar. Ancak patent parasını denkleştirememesi ve diğer bazı sebeplerden buluşu geçersiz sayılır. İddialara göre Graham Bell mahkeme heyetine bol keseden rüşvet dağıtarak davayı başlamadan kazanmıştır. Bu ikili arasındaki mevzu Tesla-Edison ilişkisini akıllara getiriyor. Hak yiyen, emek hırsızı namussuzlar abat olurken gerçek emekçiler açlık ve sefalet içinde ölüp gidiyor. Telefonun icadı insanlık adına muazzam bir devrimdir. Bu buluşa iletişim ve bilgi çağını başlatan telgrafı saymazsak ilk büyük tekme diyebiliriz. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım.